Evet arkadaşlar, darasını aldığımız kabımızın içerisine Chandler'dan kırmış olduğumuz içlerimizi koymuş bulunmaktayız. Evet, yirmi sekiz nokta kırk üç gram. Hemen not alıyorum. Şekilde görüldüğü gibi yirmi sekiz nokta kırk üç gram iç, bir nokta on altı milimetre kabuk kalınlığı. Evet arkadaşlar, şimdi Chandler meyvelerimizi şu şekilde bir kenara aktardık. Biraz sıkıntılı oluyor bu iş arkadaşlar. Bir elle çekip diğer bir elle hem anlatmak hem izah etmek biraz sıkıntılı oluyor ama. Şimdi ben videomuzu duraklatıyorum ve beş adet Pedro meyvesini, e, tekrar kıracağım. Onun kabuk kalınlıklarına ve iç oranlarına bakacağım. Sonra siyah üzerinde yan yana gelecek şekilde bu iki meyvemizi kıyaslayacağız. Videomuz devam edecek. Evet arkadaşlar, kırma işlemimiz gerçekleşti. Görüyorsunuz Chandler'lar farklı bir plastik kabımızın içerisinde. Pedro'lar farklı bir kabın içerisinde. Ben daha önce de kıyaslamıştım bunları. Pedro'nun e, meyve kabuğunun dış çapı aynı bölgede Chandler'a göre daha bir ince demiştim. Yani ben sıfır sekiz sıfır dokuz milimetre civarlarında bekliyordum. E, tahmin ettiğim rakamlar çıktı. E, Chandler'da da bu rakam bir nokta iki milimetre gibi. Yani, e, Pedro çok rahat elle hiç zorlanmadan bile kırılabilen bir çeşit. Şimdi evet. Şimdi meyvelerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Aynı Chandler gibi Pedro'da iki parça, hatta bütün iç olarak çıkabilen bir çeşit. Evet arkadaşlar, şimdi koyduğumuz yirmi beş nokta yetmiş bir yirmi beş nokta yetmiş bir gram iç ve sıfır nokta doksan beş milimetre kabuk kalınlığımız var arkadaşlar.
Evet. Şimdi sıra performansa geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Kırmış olduğumuz beşer adet numune Chandler cevizimizin içlerini görüyorsunuz. Ve beş adet Pedro cevizimizin içlerini de görüyorsunuz. Renk olarak arkadaşlar birbirlerine yakınlar. Bu cevizlerin içerisindeki görmüş olduğunuz siyah renk soyma makinesinde uzun süre suya maruz kalmaları sebebiyle bu şekilde olmakta arkadaşlar. Yani bunu makine üreten hiç hiçbir üretici söylemiyor. Yani herkes makinesini, ürününü satmanın derdinde. Fakat e, cevizi işte ortasındaki e, bütün parçayı tutan şu parça kahverengiye döndüğü zaman ceviz hasat edilmelidir diyor birçok arkadaş. Ben de buna katılmıyorum. İşte daha önce bu kahverengi kısım kabuk çatlamasından on beş yirmi gün önce bu hale, bu renge bürünebiliyor. Fakat bu sefer cevizin kabuğu çatlamadığı için soyma makinesinde çok çok daha uzun süre suya, asitli suya maruz kalıyor. İşte bakın görüyorsunuz, Pedro'da mesela bu renk biraz daha bariz derecede. Çünkü daha ince kabuklu, daha çok su alıyor. Bakınız daha yakın çekim yapıyorum. Mesela bu su almamış bir ya da çok az almış bir Pedro. Bir tane de Chandler koyalım yanına, gene aynı ayara yakın. Bu da mesela çok su almamış bir Chandler meyvesi. Ön yüzlerini çeviriyorum. Şekilde görüldüğü gibi renk siyah üzerinde neredeyse ayrılmayacak kadar bariz. E, fakat genel anlamda bakıldığı zaman Chandler'ın bir ton daha sanki daha açık olabildiği ve e, şekilde görüldüğü gibi kulakların, şu cevizin kulaklarının Pedro'da biraz daha böyle e, boş gibi olduğu gözüküyor. Fakat dediğim gibi bu ağaç dokuz yaşında bir ağaç. Yani e, buna rağmen birazdan performans notlarını, performans değerlerini de atacağım. E, demek istediğim e, cevizle ilgili çok e, bilgi kirliliği var. Herkes bir şey söylüyor. İşte devir ayarlı soyma makinesi alın diyorlar. E, daha iyi diyorlar. Kırmıyor diyorlar. E, arkadaşlar soyma makineleri de kırıyor. Hem de Pedro'yu e, iyi derecede kırıyor yani. Güneş yanığı da varsa resmen zımparalar gibi yiye yiye gidiyor. Onun için güneş yanığına kaptırmadan e, dış kabuğu da tam çatlama pozisyonuna geldiği evrede soyma makinesini kesinlikle tavsiye ediyorum. İş gücü olarak, e, zaman olarak çok güzel bir alet. Fakat erken dış kabuk, yeşil kabuğu çatlamamış şekilde e, soyulduğu zaman, işte normal hasatından mesela bunlar geçen sene e, yirmi beş Eylül gibi e, hasat edildiler. Yani ben bunları Ekim'in ilk haftası gibi, Ekim'in yedisi gibi e, toplamış ve soyma makinesine koymuş olsaydım şu görmüş olduğunuz siyahlıklar hiç olmayacaktı arkadaşlar. Bu da şu siyahlıkta meyvemizin pazardaki görünümünü ve pazar değerini düşürüyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat edelim. Biz gerekli uyarımızı da yapmış olalım. E, cevizlerin incelemeleriyle ilgili olarak şekilde görüldüğü gibi, e, abartıldığı gibi iç renk konusunda çok e, bariz fark yok. Bu siyah tonlara gelmesi dediğim gibi soyma makinesinde uzun süre e, suya, asitli suya maruz kalmasıyla alakalıdır. Görüldüğü gibi yani Pedro'da da var, e, Chandler'da da var. E, demek ki buradan da ne algılıyoruz? Cevizimizin kabuğu en azından dışarıdan o çatlama çizgisini verene kadar cevizimizi hasat etmiyoruz. Daha erken, daha yaş bir şekilde hasat edersek de ürünümüzün bu hale geldiğini ve pazar değerimizin düşeceğini e, aklımızda tutalım arkadaşlar. Evet, şimdi Şimdi değerleri paylaşmadan önce internet üzerinde yıllardır yaptığım araştırmalarda hep şunu gözlemledim. Birçok sitede Pedro cevizinin iç randımanını yüzde kırk yedi olarak veriyor arkadaşlar. Evet, yani olması gereken dış kabuğun ağırlığı, iç kabuğun oranının dış kabuğun ağırlığına oranı yüzde kırk yedi olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bizim beş adet numunemizden aldığımız değerlere göre ve elde ettiğimiz iç Dolgunluğuna göre. Şimdi değerleri paylaşıyorum arkadaşlar. Az önceki videomuzda yere küçük bir parça düşen cevizi görmediğim için buraya yirmi beş nokta yetmiş bir gram Pedro'nun iç ağırlığını girmiştim arkadaşlar. Ee, yere düşen parça da şudur. Onu da göstereyim hemen. Soru işareti kalmasın. Bu parçayı da o ağırlığın içerisine koyduğumuz zaman yirmi altı nokta yirmi dokuz gram gibi bir iç ağırlığımız çıktı arkadaşlar. Pedro'da. elli beş gram, elli beş nokta doksan dokuz gram cevizin yirmi altı nokta yirmi dokuz gramı iç ağırlık arkadaşlar. yirmi altı nokta yirmi dokuzu da elli beş nokta doksan dokuza böldüğümüz zaman Pedro'daki verimimiz, iç randımanımız yüzde kırk altı nokta dokuz olmuştur arkadaşlar. Yani bu oran kendi, e, birçok internet sitesinde yüzde kırk yedi olarak verilmiştir. Ben, e, kırk altı nokta dokuz gibi çıkan bir randımanı oldukça güzel ve tatmin edici bir değer olarak görüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kendi orijini hakkında gerekli olan iç ağırlığı tutturduğumu düşünüyorum. Ee, ve başarılı olarak nitelendiriyorum. Chandler kısmına gelince, Chandler'da da bu oran yıllardır yaptığım, incelediğim birçok sitede, okuduğum birçok makalede, kitapta, e, ya da işte yazılı ve görsel medyada kırk dokuz ile elli bir arasında geçiyor arkadaşlar. Ama genel anlamda yüzde kırk dokuz, e, kırk dokuz elli bandında geçen bir çeşit. Onunla ilgili yapmış olduğumuz analizde de beş adet cevizimizden yirmi sekiz nokta kırk üç gram iç gelmiş, elli yedi nokta kırk dokuz gram da kabuklu ağırlığı gelmiş. Verilen değerlere ele aldığımızda ise Chandler cevizinin yüzde kırk dokuz nokta beş gibi bir, e, değer tutturduğunu, bir kiloya Pedro cevizi dört yüz altmış dokuz gram iç verirken bir kilo Chandler cevizinin dört yüz doksan beş gram gibi, e, bir oran verdiğini, iki ceviz çeşidinin de kendisi için gerekli olan, e, randıman kriterlerini tam olarak tuttuğu kanaatine buradan varıyoruz. Şimdi burada dediğim gibi Chandler meyvesinin meyve kalitesi, albenisi, dolgunluk olayı, e, gerçekten biraz daha farklı. Ancak, e, şunu söyleyeyim, tonaja vurduğu zaman da iyi kalibre bir Pedro'nun, e, Chandler'dan çok çok daha iyi meyve tutumu yaptığını sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Onun için, e, bu videomuzda da bunu paylaşmış olalım. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Hepinize Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.